İstanbul Kıyamet Vakti Bölüm dokuz Teşkilat'ın Altın Çağı. bin dokuz yüz doksan altının sonbaharında Hidra Savaşı'nın izlerini silmek için büyük bir temizlik operasyonu başlatıldı. Mısır Çarşısı çevresindeki harap olmuş binalar yıkılıyor, yeni yapılar inşa ediliyordu. Ama sadece fiziksel enkazlar temizlenmiyordu. İnsanların zihinlerindeki korku ve travma da tedavi edilmeye çalışılıyordu. Şifacılar savaşta psikolojik yara alanların tedavisiyle meşguldü. Teşkilat, Agah Bey liderliğinde olağan tarafsız pozisyonunu koruyarak bu toparlanma sürecini yönetti. Mısır Çarşısı, teşkilatın kalbi olarak önceki yıllarda olduğu gibi merkezi rolünü sürdürdü. Hidra Savaşı bir gerçeği çok net göstermişti. İstanbul'un daha güçlü bir askeri savunmaya ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacı karşılamak için komutan, teşkilatın askeri kanadını güçlendirmeye başladı. Komutan, Hidra Savaşı'ndan önce de şehrin güvenliğinden sorumluydu. Ama savaş sonrası onun rolü daha da önem kazandı. Artık sadece düzenli devriyeler değil, büyük ölçekli savaşlara hazır bir ordu kurmak gerekiyordu. Yeni asker yetiştirme programları başlatıldı. Genç neferler sadece gizli operasyonlar için değil, açık muharebe için de eğitilmeye başlandı. Büyücüler ve şifacılar da askeri eğitim aldı. En önemlisi, komutanın liderliğinde yeni silah ve savunma sistemleri geliştirildi. Hidra gibi dev canavarlarla savaşabilecek büyülü silahlar, koruyucu kalkanlar ve tuzaklar tasarlandı. bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'un yönetiminde çok önemli bir değişiklik yapıldı. Büyük Postane'deki şehir meclisi Hidra Savaşı'nda büyük hasar görmüştü. Binanın bir kısmı tamamen yıkılmıştı. Bu yıkım aslında bir fırsat oldu. Çünkü meclis daha güvenli bir yer arayışındaydı. Hidra Savaşı göstermişti ki yüzeydeki binalar çok savunmasız olabiliyordu. Bu yüzden postanenin altına yeni bir yeraltı salonu inşa edildi. Bir saldırıda tamamen yıkılan postanenin altına taşınan bu gizli meclis, şimdi kilit kararların alındığı üs halini almıştı. Yeraltı meclisi sadece daha güvenliydi. Aynı zamanda daha gizliydi. Artık şehir meclisinin toplantıları kamuoyundan uzak, gizli bir ortamda yapılıyordu. Bu durum bazı kararların daha hızlı ve etkili alınmasını sağladı. Yeraltı meclisinin kurulmasıyla birlikte İstanbul'un yönetim yapısı da değişti. Ziya Bey, Nihat Bey gibi yaşlı politikacılar hala sahnedeydi ama artık eski etkileri kalmamıştı. Bu isimler meteor felaketinden beri İstanbul'un yönetiminde rol alan deneyimli insanlardı. Ama Hidra Savaşı göstermişti ki deneyim yeterli değildi. Şehir daha dinamik ve cesur liderlere ihtiyaç duyuyordu.
Yaşlı politikacılar gölge oyundaki figüranlar haline gelmişti. Onlar hala toplantılara katılıyor, görüş bildiriyordu ama asıl kararları başkaları alıyordu. Agah Bey bu dönüşümü sessizce yönetti. O eski politikacılara saygılı davranırken yeni nesil liderlere de alan açıyordu. Bu denge politikası teşkilatın istikrarını korumasını sağladı. Hidra Savaşı'nda zorunlu olarak birleşen Lodos ve Arz'ın çocukları savaş sonrası tekrar ayrı kamplara döndü. Ama bu sefer her şey eskisi gibi değildi. Her iki klan da sessiz sedasız yeniden organize oldu. Ama artık birbirlerini savaş meydanında tanıyan, birlikte savaşmış insanlardı. Bu deneyim düşmanlığa farklı bir boyut kazandırmıştı. Lodos klanı, Balyoz Nazım'ın liderliğinde daha disiplinli hale geldi. Gediz Bey'in ölümünden sonra klan içinde bir boşluk oluşmuştu. Ama Balyoz Nazım bu boşluğu doldurdu. Arz'ın çocukları ise Handan Hanım'ın önderliğinde daha organize bir yapıya kavuştu. Onlar artık sadece barışçı bir grup değil, kendini savunabilen bir güçtü. Hidra Savaşı'nda birlikte savaşmış olmalarına rağmen iki klan arasındaki düşmanlık daha da derinleşiyordu. Çünkü her iki taraf da kendi haklılığına daha çok inanıyordu. Lodos'a göre Hidra Savaşı, saklı türlerle uzlaşmanın ne kadar tehlikeli olduğunu göstermişti. Onlara göre Hidra da bir saklı türdü ve İstanbul'u tehdit ediyordu. Arz'ın çocukları ise farklı düşünüyordu. Onlara göre Hidra kontrolsüz bir mutanttı ve saklı türlerle ilgisi yoktu. Asıl tehlike Lodos'un körü körüne şiddet politikasıydı. Bu felsefik ayrım zamanla daha da büyüdü. Artık İstanbul'da tarafsız kalmak zorlaşmıştı. Herkes ya Lodos'u ya da Arz'ın çocuklarını desteklemek zorundaydı. Her iki klanda da bir değişim yaşandı. Üyeler tam anlamıyla askerleşti. Artık sadece fikirlerini savunan insanlar değil, profesyonel savaşçılardı. Lodos üyeleri sürekli eğitim alıyordu. Onlar için savaşmak bir görevdi. Neredeyse bir ibadet gibiydi. Her üye saklı türlere karşı savaşmak için yemin ediyordu. Arz'ın çocukları da benzer bir dönüşüm geçirdi. Eskiden barışçı olan bu grup artık hem savunma hem de saldırı kabiliyetine sahipti. Onlar da savaşmayı öğrenmişti. Bu askerleşme İstanbul'daki gerilimi daha da artırdı. Çünkü artık herkes silahlıydı. Herkes savaşa hazırdı. İstanbul Meclisi yıllardır tarafsız kalmayı tercih ediyordu. Agah Bey'in liderliğindeki teşkilat hiçbir klana destek vermiyor, sadece şehrin güvenliğini sağlamaya odaklanıyordu. Ama klanların nüfusu arttıkça bu tarafsızlığı korumak zorlaşıyordu. Çünkü her iki klan da teşkilattan destek istiyordu. Lodos, teşkilatın saklı türlere karşı daha sert politikalar izlemesini istiyordu.
Arz'ın çocukları ise teşkilatın barışçı türleri korumasını talep ediyordu. Agah Bey bu baskılara rağmen tarafsızlığını korudu. Ona göre teşkilatın görevi politik tercihler yapmak değil, İstanbul'u korumaktı. bin dokuz yüz doksan dokuza gelindiğinde açıkça anlaşılıyordu ki klan savaşlarını durdurmak artık çok geç kalınmıştı. İki klan da o kadar güçlenmişti ki onları kontrol etmek imkansızdı. Teşkilat arabuluculuk yapmaya çalıştı. Agah Bey her iki klan liderini bir araya getirmeye çalıştı. Ama bu girişimler başarısız oldu. Çünkü Balyoz Nazım ve Handan Hanım artık uzlaşma niyetinde değildi. Her iki lider de kendi haklılığına o kadar inanıyordu ki karşı tarafı dinlemiyordu bile. Onlar için artık sadece iki seçenek vardı. Ya kazanmak ya da kaybetmek. iki binli yılların başında mücadele devam etti. Lodos ve Arz'ın çocukları arasındaki çatışmalar küçük ölçekli de olsa sürüyordu. Meteor bölgesi hala bir savaş alanıydı. Ama on bir Mart iki binde İstanbul'u sarsan bir olay yaşandı. Uzun süre Lodos'un kahramanı olan Balyoz Nazım bilinmeyen bir suikast sonucu öldürüldü. Bu olay Lodos içinde büyük sarsıntıya yol açtı. Balyoz Nazım, Gediz Bey'in ölümünden sonra klanı bir arada tutan liderdi. Onun kaybı Lodos'u yeniden zayıflattı. Suikastın arkasında kimin olduğu hiçbir zaman tam olarak anlaşılamadı. Bazıları Arz'ın çocuklarını suçladı. Bazıları içeriden bir ihaneti işaret etti. Bazıları da üçüncü bir gücün işi olduğunu iddia etti. Balyoz Nazım'ın ölümünden sonra Lodos yeni bir liderlik krizi yaşadı. Klan içinde birçok güçlü isim vardı ama hiçbiri Gediz Bey ya da Balyoz Nazım kadar karizmatik değildi. Bu kriz Lodos'un bir süre zayıf kalmasına neden oldu. Ama aynı zamanda klan içinde yeni nesil liderlerin yükselişine de fırsat verdi. Arz'ın çocukları ise bu durumu fırsat bilerek güçlendi. Onlar Meteor bölgesinde daha aktif hale geldi, bazı stratejik noktaları kontrol altına aldı. iki bin yılının sonunda İstanbul'un durumu belliydi. Barış hala çok uzaktaydı. İki klan arasındaki düşmanlık azalmıyor, aksine büyüyordu. Şehir sürekli bir gerilim altındaydı. İnsanlar artık normal hayatı yaşayamıyordu. Çünkü her an bir çatışma çıkabilirdi. Teşkilat ve komutan ellerinden geleni yapıyordu ama onların gücü de sınırlıydı. İstanbul'un kaderi artık bu iki klanın mücadelesine bağlı hale gelmişti. Yeniden yapılanma dönemi İstanbul'u daha güçlü hale getirmişti. Ama aynı zamanda yeni sorunlar da yaratmıştı.
Yeraltı meclisi kurulmuş, komutanın askeri gücü artmış, teşkilat organize olmuştu. Ama şehir hala bölünmüş durumdaydı. Agah Bey geleceğe endişeyle bakıyordu. O biliyordu ki İstanbul'u daha büyük tehlikeler bekliyordu ve bu tehlikelerle başa çıkabilmek için şehrin birleşmesi gerekiyordu. Ama birlik şimdilik çok uzak görünüyordu. Hidra Savaşı'ndan sonra İstanbul yeniden yapılandı. Teşkilat güçlendi. Yeraltı meclisi kuruldu, komutanın askeri gücü arttı. Ama klanlar arasındaki düşmanlık hiç azalmadı. Balyoz Nazım'ın gizemli suikasti İstanbul'un huzursuzluğunun devam edeceğinin işaretiydi. Peki şehrin geleceği neydi? Meteor felaketinden beri yasak tutulan bölgeler ne zaman açılacaktı? Ve neferler İstanbul'un derin sırlarını keşfetmek için nasıl görevlendirilecekti? Bir sonraki bölümde İstanbul'un yasaklı bölgelerinin açılışını ve neferlerin büyük keşif yolculuğunu anlatacağız. Meteor bölgesinin derinlikleri, Sivri Adanın laneti ve bilinmeyen tehlikeler. Yasak bölgelerin sırlarında görüşmek üzere.